İşte sokağa attıkları kıymalardan benim kedilerim de yedi. Bir insan yese ne olurdu? Kediler yediği yerde fıçının kenarında, birisi de duvarın deliğinde ölüsünü buldum. Daha beş tane daha kedi yemiş kıymalardan, ellerinden zor aldım.
Alanında gördüğüm zehirlenen yavrular.
Bunlar da orada ölmüş.
Kıymanın içine çok kötü zehir katılıyor. on dakika bile sürmüyor. Hayvan yediği anda ölüyor. Köpekler on dakika filan mücadele ediyor, ölüyor ama kediler iki üç dakika içinde kusarak hemen ağızlarından köpüklerle ölüyorlar. Çünkü kıymaya çok kötü zehir katılmış.
Yuvanın içinde zehirlemişler küçük yavruyu da. Buradan bunu dağıttık. Ölüsünü göreceksiniz.
Yuvada, arkada yuvadaki bu küçücük canı bile zehirlemişler.
Videolarımız var.
Yuvasında öldü. İkisini aynı anda zehirlemişler. Toplamı dört tane köpeğimi sokak canlarıydı ama ben beslediğim yerde kapımın önünde zehirlemişler. Yuvasının içinde bir küçük yavruyu da anında öldü. İşte gazetelere basılmasını istiyorum. Bunu beni susturmasınlar. Halk hayvanseverler susmasın. Bunun arkasındayız. Son ver.